Böylesini tahmin etmemiştim. Kafamda iki kişi hep çeliştim. Yardımına gerek yok oldu işte. Sanırım duygusuz bir canavara dönüştüm. Kovaladığım kadar kaçmamışsındır. Sıkıştığım köşede kalmamıştım hiç. Belki dilimdeki zehir yanıltmıştır. Ama tamiri var ki kalktım işte. Kanadından bir tüy koptu düştü. Kaç hatıra sende kaldı yarısı pişmanlık. Kadere inanmayı başlarda seçmemiştik ki. Anladım gerçeğe vedaya etmişsin. Yine de kal benimle, kaçma. Korkularım var evet, duymadın da. İzlerim güneşi doğana kadar. Batırdım onu evet, gözümü ayırmadan. Görünce akan terler avuçlarımdan. Kayarken izledim şehri parmak uçlarımda. Bir serseri gibisin hala bağlı pabuçlarınla. Yapmak istiyorum bu gece seni suçlarımdan biri. Görünce akan terler avuçlarımdan. Kayarken izledim şehri parmak uçlarımda. Bir serseri gibiyim hala bağlı pabuçlarımla. Yapmak istiyorum bu gece seni suçlarımdan biri.
İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdın bir hain. Sen benim kalmadın mecalim. Yerden bakınca anladım gökyüzüne sahipmişsin. Şarkılar sokaklara ait ama bu bir ilk ve sen ilklere sahipmişsin. Solan çiçeklerim mavi, bedenim benimle yirmi senedir ve sadık kalbim.
Korkma, sıkıntı yok ya, sorun benim tamam bir yokla. Sol tarafı hissettin mi ruha ait tek bir nota. Sanmam, neden kayıp gitti rotam? Bizi neden erteledin, neden bağlandın bir psikopata? Yaşa tüm hisleri tat, kötü bütün anıları hemen silip at. Ya da sik, direkt, kaliteli kal. Üstümdeki enerjiyi benden geri al. Beni sana anlatmaktan inan hiç yorulmadım. Çok mu mutluyum ki uçurumun kenarındayım. Kendimi kaybettim ve çok farkındayım. Bunu ikimiz için başarmak zorundayım. Böyle içten güler miydim çaldığım vaktim yokken? Baktım o yok, derdim yok ama sanki daha güzel varken. Uçukluysa gerçekten saf cümlelerin kalpten. Artık buluşmalı tüm aşıklar henüz sağken.
İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdın bir hain. Sen benim kalmadın mecalim. Yerden bakınca anladım gökyüzüne sahipmişsin. Şarkılar sokaklara ait ama bu bir ilk ve sen ilklere sahipmişsin. Solan çiçeklerim mavi, bedenim benimle yirmi senedir ve sadık kalbim. Aktı yirmi sene bir gün bile dur demeden. Anılar yaşanıp dönüştü dövmelerime. Ateş gibiydim bu soğukta, sönmedim yine. Katlandı bedenim anılara, dövmelerine. Senle birlikte vazgeçmeliyim şehirden. Bir aşkım sen, bir aşkım o, ne yapmalıyız şimdi biz? Arkasında kaldık yanında düşlediklerimizin. Beşiktaş'ı kaçıncı turlayışımız hep birlikte. Pembe manzaralar çünkü yaşam siyah beyaz. Ters olaydım hep bilirsin, ayakkabım yeni biraz. Sorumluluklarım kan içinde geçen bir yaz. Senin omuzların benim yüklerimi sırtlayamaz.
İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdın bir hain. Sen benim kalmadı mecalim. Yerden bakınca anladım gökyüzüne sahipsin. İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdın bir hain. Sen benim kalmadı mecalim. Yerden bakınca anladım gökyüzüne sahipsin. Şarkılar sokaklara ait ama bu bir ip ve sen iplere sahip misin? Solan çiçeklerim mavi, bedenim benimle yirmi senedir ve sadık. Şarkılar sokaklara ait ama bu bir ip ve sen iplere sahip misin? Solan çiçeklerim mavi, bedenim benimle.